Of of, iş aldım başına Duman iş. Bu kızı bir olaylara sokmak lazım ama nasıl?
Hah, iyi ki buldum seni Duman. Bir laf vardır, her zaman aklıma takılmıştır. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye. Bu mantığa göre şu anda Türkiye'nin en bakımsız ili Ağrı mı oluyor? Ya ne olur gül Duman, ne olur gül. Bak 1 milyon espriden düşmüyorlar gülmeyince.
Ya güleceğim de kafam şeye takıldı.
Neyi söyle.
Ayşegül aradı demin de fizik deneyi için götürmesi gereken eşyaları
Tamam hemen gönderelim söyle. Anında görüntü neymiş?
İçinde bir çalar saat olan bir bond çanta.
Tamam.
Evet çocuklar, dersimiz fizik.
Ay hocam, Ayşegül'e bir şey söyler misiniz? Dikkatimizi dağıtıyor, ders dinleyemiyoruz.
Ayşegül, o ne yavrum?
Ya hocam inanın ben de bilmiyorum.
Ay bon çanta ne, daha onu bile bilmiyor, pes.
Aa, Ayşegül. Yavrum onun içinden ses geliyor. Ne sesi o?
Hocam saat sesine benziyor.
Ne?
Aa, evet hocam gerçekten saat var bunun içinde. Bakın. Tik tak, tik tak.
Ay hocam bu saatli bomba.
Ne?
Ay sınıfta saatli bomba var, hepimiz patlayacağız.
Sakin ol çocuklar.
Ya güvenlik olsun, sen bir şeyler yapsana.
Sakin, sakin, sakin.
Güvenliğimizi sağla.
Tamam arkadaşlar, tamam sakin olun. Herkes yavaşça ayağa kalksın. Tek sıra halinde kaçın.
Çocuklar hiç merak etmeyin. Burada Hulki hocanız varken asla sıkıntı olmaz.
Güvenlik bombası çıkacağına içeride o çantayı açar etkisiz hale getirirdik.
Hiç korkmayın.
Ya da biz senden kurtulurduk. Her türlü karlı çıkardık yani. Öyle değil mi kızlar? Zaten donuyoruz senin yüzünden bu soğukta.
Ya yok, bu işte kesinlikle bizimkilerin parmağı olmalı.
Bakın bana, ben hiç korkuyor muyum ha?
Ya çocuklar ben eve gidip geliyorum.
Ya bombaysa?
Evet gül Duman, gül. Sıradaki esprimiz.
Yapma Selda, acı bana, dayanamıyorum artık, bu yedinci.
Ya.
Hele o sonundaki davul sesi ömrümden alıyor.
Ama sen de bana acı, ne olur, ne olur dinle. Sonunda gül yeter, tamam mı? <laughs> İyisin yine bak, misafirlerim geldi, kurtuldun. Ha bak, istiyorsan esprilerimi merdivende durup dinleyebilirsin Dumancığım. Görüşürüz.
Ha, tabii mazoşistim ya ben. Dur şu Ferit'i bir arayayım.
Ayşegül Hanım.
Toygar Bey ve fedaileri.
Ne fedaisi canım? Bunlar benim asistanlarım.
Vallahi ben patronunu sağdan soldan takip eden iki tane asistan hiç görmedim.
Göremezsiniz çünkü bu bir ilk zaten. Sizin bu kıyafetiniz
Ne olmuş kıyafetime?
güzel, yakışmış. Zaten güzele ne yakışmaz da. Sebebini biz anlayamadık.
Sebebi mi? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni uygulaması. Şimdi müsaadenizle.
Beyler. Bu Tuğçe bizi oyununa alet etti galiba ha? Ayşegül Hanım'a yapılan bu haksızlık cezasız
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.